Türkiye'de iş gücüne katılım oranı kadınlar arasında yaklaşık %32. Türkiye'de kadınlar %8,5 oranında daha az gelir elde ediyor. Türkiye'de kadın yöneticilerin oranı sadece %18,2. Ege Tav Bolez Piliç olarak %44'lük kadın çalışan oranımız, tüm yöneticiler içindeki %32'lik kadın yönetici oranımızla işe alımda, ücrette, fırsatta, performansta kadınların iş yaşamına eşit katıldığı ve eşit değer gördüğü bir gelecek için çalışıyoruz. Çünkü kadınlara inanıyoruz. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.